Onun gibi daha çok var. Hepsi patlaktı benim. Ben tamamlamıyordum.
Hı. Şu an tamamlayabiliyor musun?
Şu an hepsini şey yaptım. Artık nerede ne var bilmiyorum. elli, altmış,
Bak bu tank güzel abi. Bu tank iyi olur bence.
altmış bin tuttu. Kabul ederim Eşref.
Berkay Yıldız'ın şeyin kabul ettim.
Bir saniye.
Eşref bir saniye yok. Hadi canım ben.
Ah. Oo. Tam bu nasıl bir tank la abi böyle? Lazerli tank abi.
Ee, ulan bu senin daha yeni getirdiğin tank değil mi Berkay?
Ne?
Görevdeki bak tank.
Hayır. O içerideki mi?
He.
Hayır, içeri tankla girmedik ki biz.
Hayır hayır, o içeride yeni geldi ya dedin ya tank. O.
Ha, o tank olabilir.
Adam tank alıyor ya.
Sen yola çıkma da o tankı çıkar bence be.
Yok, beni direkt dışarı atıyor.
Abi bu arada cephane neyse.
Ama Eşref'im.
Ben böyleyim abi. Ready. E, ready ready. Ready ready ready.
Mesela bir tane var mı acaba? Abi, yine armored diyor. Bir tane arabam patlamış benim. Bak armored var mı başka? Neyse, arabanın bir önemi yok.
Ready be. Furkan ready. Vursun ritim içime. He sen görevi aldıktan sonra içeri giremiyor musun bir daha?
Yok, şu an sinematiği size gösteriyor ya.
Aha.
Bende de aynısını yapıyor. Şu an yukarı çıkıyorum ben.
Hayır hayır, dışarı çıkıyoruz ya, arabalara bineceğiz ya.
Aynen.
Tam tekrar içeri girebiliyorum ya.
He tamam. E işte o tankı çıkar diyorum yani.
Tam çıkarayım, sen çıkmadan gir deyince. Bir dakika.
Ben Sabri Tubra'ma gidiyorum abi.
Arkadaşlar giremiyorum. Bunda göz sokmuyor.
Evet. Sen göreve çıkarken o arabayı şey yapman lazım demek ki.
Öyle yapacağız aynen.
Bak şu benim araba şeyli. Kurşun geçirmez. Bence onunla gidelim. Dört kişi binebiliyorsa.
Gidelim ama dört kişi binemiyoruz galiba ona.
Bilemiyor, iki kişilik. Ben Sabri Turbo'mla mafyalık, tam mafya arabası.
Kişilik mi?
Hadi.
<laughs> Bilmiyorum. Baksana. He, şimdi şimdi.
Eh,
Biz şimdi ne yaptık? Ajanları şey yaptık.
Şimdi tankın anasını
İnşallah öyle bir şey değildir.
anasını sattımın dünyası, dünyası.
İşte hakikaten bugün uyumadı lan. İşte maçı izlerken uyudun herhalde sen.
Abi bugün yok be abi. Bin lira bastık ya. Bin lira bastığım için hiç uykuma girmedi gözüme zaten.
neye bin lira bastın lan?
Ya üç yüz lira bastım da bin lira verecekti. Siz atacağınızda dil attı.
Ee,
Bir iki bir yapaydınız bin lira kazanacak.
Cebine gün burada G T A beşte para almak da çok şey ya. Oyuna para eklemek de çok pahalı.
Yok abi hiç bulaşmaya gerek yok.
Yok, benim zaten ihtiyacım yok da.
Zehir zehir. Komple zehir ya.
Ya burada para kasmak zor değil aslında, bakmayın. Mesela o benim aldığım şeylerden birkaç tanesini alsanız, onun görevlerini falan yapsanız, böyle onu sürekli şey yapsanız, hani işleseniz deli gibi para geliyor. Cenab bir ara yapıyordu, öyle kastı işte.
Nasıl yani ben anlamadım.
Ya mesela atıyorum yeraltı sığınağı alıyorsun, tamam bu değil, başka bir tane daha var mesela. Onun görevleri var.
banka alıyor.
Bunker alıyorsun. O içeride sana para kazandırıyor.
Ha.
Ama oradaki sürekli malzeme şey yapacaksın. Hani böyle sürekli şey yapacaksın. Veya uyuşturucu satan yer var mesela.
Bana
Uyuşturucu oluşturuyor. Onun mesela sürekli yani eksiğini te- şey teminatını sağladın mı, sürekli baktın mı günlük, o sana deli gibi para kazandırıyor.
e, bana bir rehberlik yapar mısın peki çıkmadan önce?
Bugün değil artık ya.
Ya
Yani müsait zamanda yaparız da bugün yapamam.
yok hayır şey olarak ya sadece satın almasında. Geri kalanı ben yapacağım zaten yine.
İşte bekle bakalım, güncel bir araştıralım. Hani hangisi daha iyi para veriyor.
He,
Direkt hani hepsini alamayacağın için en iyisi neyse onu alalım, oradan kas. Çünkü sonradan ben, ben rastgele hepsini alıyorum. Benim için önemli olmadığı için.
anladım.
Hani en fazla para getiren şeyi alalım. Oo, bu ne? Ha dur, patlatacağız. Füze atalım.
Ya, ya ananın ya. Vallahi. Ceyhun abi, ay Gürkan abi.
Hı.
O arabayı görevden sonra garaja götür ha. Garaja sokabiliyorsun o arabayı artık. Senin olabiliyor.
Evet, çok hareketli oldu.
Ama işte o arabalar iyi ama hızlı arabalar. Benim şeyim kalmış.
Arkadaşlar ölmeyin, içeride adamlar da var ha. Ama bunlara nasıl hasar vereceğiz biz ya?
Aa dur gel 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 gel.
Ne oldu?
Hızlı gelin hızlı gelin. Gel gel bak bak burada araba var bak. Bunlar şeyli araba işte. Bunları binivereceğiz.
Binin abi. Beni tepeye çıkardı.
Tamam.
Ama buradan sıkılmıyor. Heh. <coughs> Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Gel Verset sen de gel.
Buraya birisi çıksın. Ben normal dışarıdan da destek veririm.
Tamam. Çıkın abi. F'ye basılı tutun. Etrafında dolaştırıyorum ben. Oğlum kim sıkıyor?
Adamlar var.
Ben bir dakika.
Ya abi kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin yani. Adam silah başına geçti. Geldim buraya indi adam.
Niye öyle bir şey yaptın Gürkan Agam?
Benim oğlum ben yapmadım. Sen sen vardın zaten başında.
Eşref eşref. Şerefsiz eşref.
Hayır be ya, ikinciye ben geçtim.
Vur şu içerideki adama vur. İçerideki adama.
İlkinde ben yoktum.
Nah sen yok.
İlk, ben ilk şu an bindim ben. İkincide ilkinde ben arabadaydım.
Nereye attın cebine ya.
Nereden sıktınız ya?
Beni arabaya alın, beni arabaya alın. Beni arabaya alın. Dur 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 dur. Beni arabaya al.
Arabaya sık.
Dur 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 dur.
Oğlum şu yandaki arabaya binsene Berkay'ım ya. Bir kişi de oraya binsin. Gürkan sen de bin oraya. Gürkan yandaki arabaya bin. Bekle.
Tank var bak burada mavi işaret tank var hocam.
Tamam çal çalacağız çalacağız gelin.
Tamam onu alacağız. Adamları öldürün adamları. Eşref karşımızdaki adamlara sık.
Lan. Ölmeyin sakın ha.
Abi yere sıkıyor. Benim benim nişangör yere sıkıyor ya.
Ya yerde adam var, yerde adam var. Kırmızı işaretlere bakalım lütfen.
Dur dur beni ezme. Gürkan bekle.
Eşref'im geç koltuğa.
Çalıyorum ben. Görev tamam.
Tankın koltuğuna.
Lan. Oğlum adam var, öldürsenize şunu. Eşref. Eşref.
Ben yapmıyorum, ben yapmıyorum.
Pardon.
<laughs> Kim o? Kim o?
Bu yersin ya.
<laughs> Allah iyi tokatladı yalnız.
Hadi çalın gari şunu. Arabalar geliyor, arabalar geliyor. Çıkın gari buradan, çıkın çıkın. Yürü yürü, durma. Yürü şuradan, yürü yürü. Duruyor ya.
Biz beklemeyeceğiz mi tankı? Beklemeyelim mi?
<coughs> Oğlum o tank.
Abi zaten şey işaret çıkmadı bu arada ha. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Kaçacağız işte. Biraz uzaklaşalım.
Bence tank önden gitsin ya. Daha dağıtıyor ortalığı.
Gel abi.
Çok iyi.
Oğlum beni vurma lan.
Pardon pardon pardon.
<laughs> Ceyhun Ceyhun Agam.
Dur şeyi değiştireceğim de. Aa değiştirmiyor lan.
Eşref'im. Hadi be.
Ben Ceyhun Agam'ı takip ediyoruz işte.
Yok, yoldan gidelim.
Abi buna bir kişi şey olarak gelsin ya.
Ne uğraşıyor?
Sürücü olarak gelsin abi bir kişi şuna.
Olmuyor işte herhalde.
Ben geliyorum, bekle.
Ama adamlar var, ölmememiz lazım. Eyvah eyvah. Oğlum bir kişi dedim, bir kişi. Bir kişi.
Tamam, iki kişi binebiliyor bu arada.
Sürüyorum.
Sür abi.
Abi.
Ya sen ne istiyorsun? Normal gidiyorduk işte ya.
Abi bir kişi diyorum. Bir kişi. Bir kişi.
Atlıyor çünkü.
Abi iki kişi oluyor buna.
Tamam in Eşref'im in. Sen sürücüye geç diye söyledim, anladın mı? Sürücüye geç. Heh, bekle şimdi.
<coughs>
Evet şimdi devam edelim abi.
Tamam.
Hem ateş edelim hem yola bakalım.
Tamam.
Biz bir şey unutmadık değil mi? Acaba saklayacağız mı bunu ya?
Wait for team to enter.
Abi Kanji'ye biz de gireceğiz Ceyhun abi.
Evet ama işte nasıl gireceğiniz ki?
Tamam dur da girelim bir ya. Üstten üstten girişi.
Oğlum atıyor.
Ha?
Atıyor işte atıyor.
Bak duracaksın, üstten girişi var onun.
Tamam dur.
E,
Eşref ben arkaya bakıyorum. Sen öbür tarafa bak. Bunlar da girsinler.
Ben girdim.
Nasıl girdiğine Gürkan'a da söyle, o da girsin.
En üste girdim, en üste. En, en, en üstüne çık, en üstüne, en üstüne çık.
Nasıl ya? Nere nereye gireceğim?
Ama çıkman lazım.
Neyin üstüne?
Tankın en üstüne.
Olacak yok.
Bekle.
Tankın en üstüne çık, bekle.
Oğlum sivil, şeye sıkma. Sivillere sıkma.
En üstüne çık.
Bindi mi?
tamam tamam.
Ha bindi bindi.
Ha, tamam binmiş.
Tamam ya, biz de boş boş da tamam, şimdi gidelim. Süremiz var bu arada, süre başladı, çok oyalandık.
on dakika yeni başlattı.
Daha yeni başlatmadı, on beş dakikadan buna geldi o. İşaretledim, işaretledim.
Tamam.
Tamam tamam.
Ben arkaya bakıyorum Eşref'im.
Tamam.
Ha ben de sıkabiliyorum lan.
Sık bakalım.
<coughs> Bir sıkmayın, bir sıkmayın. Aynen bu benim attığım.
Sık bakalım Berkay.
Sıktım bak, bomba atıyor pink diye.
He tamam.
Helikopterler geldi, helikopterler, onlara sıksın birisi.
Bomba. Tamam. Yok, helikopter girmedi şu an.
Açma açma açma. Anne.
Devam et.
Bravo.
Ben direkt yolcu şey yolcu diyorum. Sürücüyü indiriyorum. Zaten o kendi kendine düşüyor. Evet. Biraz basalım.
Bu taraftan abi.
Doğru yerden mi gidiyoruz?
Evet evet. Dur, işaret çıktı.
Drop kayboldu.
İşaret niye kaldırdınız?
Hayır. Drop off sarı işareti G T.
<coughs>
Allah Allah. Helikopter gösteriyor ama.
Geliyor.
Gözükmüyor.
Geliyor geliyor. Sola kır buradan. Sola kır. Sola kır. Sola kır. Yolun aşağısına in.
Şuraya mı?
Sağa doğru, sağa. Açık alana, açık alana. Ha, in oradan.
Buradan iniyorum.
İn. Ara, şu e, arsa yoldan düz sola dön. Sola dön. Ha, aynen buradan düz git.
Ta karşı taraftaki mavi yere.
Aynen.
Şuradan hatta girivereyim.
Bu yolu takip et dümdüz.
Tamam.
Eşref'im dümdüz ilerle. A, şeylere çarpmamaya çalış ya Eşref.
Tamam tamam tamam. Halledeceğim. Hacım sekiz dakika var. Ne şey bağırıyorsun? Görme kılığına bak.
<clears throat>
Abi bo- bomba mı atıyor?
Ben
Kim atıyor bomba?
Ben okey. Galiba.
ben de atıyorum.
Bomba atma şey yavaşlıyor. Araba yavaşlıyor.
Yok bu abi.
Ya arkaya doğru atın da öne atmayın. Öne attınız mı bir frenliyor.
Aynen öyle işte.
Hiç de falan anlamıyorum. Bak denedim.
Ben de attım.
Yalan söylüyorsun.
Abi bak duruyor duruyor.
Tepiyor abicim, tepiyor ya.
Uçak geldi, uçak geldi, uçak geldi.
Diyoruz ama
Füze atıyor bu.
de galiba bu da ne yavaş gidiyor be.
Vallahi. Buradan.
Dua edin. Vallahi şey yaptık <laughs> fark ettik. Sabaha kadar sürerdik bunu.
Bak. <laughs> Allah'ım.
Nişangahımı geliştiriyor.
Sivile ezme Eşref'im be. Ah Eşref.
Hı. Vallahi teslimini çıkardım yanlışlıkla.
Önüne bak Eşref'im. Eşref.
Yok yok. Buldum buldum. Bir dakika dur.
Hay araba.
Böyle daha hızlanacak bak. Böyle ittiriyor.
Hadi hadi az kaldı zaten de. Bence bunu bırakırken bir şeyler olacak. Ölüm hakkımız da kalmadı ha.
Ha?
Evet.
Ölüm hakkımız kalmadı diyorum, dikkat edin.
Karşı tarafa karşı tarafa geçebiliyor mu?
Checkpoint'e gireriz büyük ihtimalle ya. Geç geç.
Ezilmeden.
Zaten öyle yapacağız.
Geçebilirsin ya.
Ha şurası.
Yavaş ama yavaş.
Ezmeyelim.
Bravo. Kimseye sıkmayalım arkadaşlar.
Tamam.
Bekleyelim. Bitti görev.
Bu Ruslara mı hizmet ediyor lan bu adam?
Biz yalnız var ya çok büyük bir savaşın içine giriyoruz.
Evet.